2. Mahmud'a neden gavur deniyor? 2. Mahmud padişah olunca neler yaptı diye düşünüyorsan doğru videodasın. 2. Mahmud tahta çıkınca ilk yaptığı şey abisini idam etmek oldu. Zira bunu yapmasaydı abisi onu Yeniçeriler ile tahttan indirecekti. Ardından ise kuzeni olan 3. Selim'i öldürenleri idam etti. 1821 yılında Yunan isyanları başladı. Fakat Avusturya İmparatorluğu hariç bütün Avrupa Yunanları destekledi ve Yunan devleti kuruldu. 1824 yılında ilköğretim zorunlu hale getirildi. 1827'de mektep tıbbiye okulları açıldı. 1835'te harbiye mektepleri açıldı. 1839'da ise rüştiyeler açıldı. İkinci, birçok yenilik getirdi. Bunlardan bazıları Yeniçeriler kaldırıldı. Çatal bıçak yaygınlaştı, fes zorunluluğu getirildi. Ceket, pantalon gibi giysiler getirildi. Ayrıca ilk pantolon giyen padişah oldu. Devlet dairelerine resimlerini astırdı ve halk tarafından gavur padişah ilan edildi. İkinci Mahmud 1 Temmuz 1839'da verem nedeniyle hayata gözlerini yumdu. İkinci Mahmud 30. Osmanlı padişahı 109. İslam halifesidir. İkinci Mahmud öldükten sonra tahta oğlu 1. Abdülmecid tahta çıktı.